Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl gidiyor? Ne var ne yok? Umarım her şey yolundadır. Bu ikinci kayıt. Yıllanmış Umutlar. Ne kadar havalı isim değil mi? <laughs> Bu haftanın konusuna geçmeden önce geçen haftaki ilk videoya yaptığınız yorumlar, özelden yazdıklarınız, destekleriniz, her şey için çok teşekkür ederim. Böyle bir güzel karşılama beklemiyordum. Ama bazen arkadaşlar <laughs> abartmıyor muyuz? Çok teşekkür ederim. Şey gibi hissettim kendimi. Evet işte benim kızım yaparsa en güzelini yapar. Yunanistan'dan bir arkadaşım yazmış. Adamcağız ne söylediğimi anlamıyor. Diyor ki işte çok güzeldi diksiyonun, sesin çok güzel geliyordu. İnsanlara bir şeyler anlatması gerekiyorsa birinin bu sen olmalısın falan. Sakin ol. Belki ben anlamıyorsun ki beni. Belki ben orada baklava bizim diyorum yani. <laughs> Değil mi? Şaka bir yana çok teşekkür ederim. Tüm güzel yorumlarınız ve destekleriniz için. Şimdi yıllanmış umutlar. Aslında bu haftanın konusu yeni yıl, yeni umutlar tarzı bir şey olsun istiyordum. Malum yeni bir yıl. Öbürü ne derece eskidi ya da eskitti bilemeyiz. Ama tabii insan umut etmeye devam eden bir varlık. Eski yeni demeden her ana, her yıla umut besleyebiliyor. Yaşamın ve aslına bakılırsa var olmanın bir yolu olarak umut etmek. İşte bir şeyler toplayabilmek için birkaç insanla sohbet etme fırsatım oldu. Yeni yıl için istekleriniz, umutlarınız, geçen yılda bırakmak istedikleriniz nedir diye sordum. Tahmin edersiniz <laughs> sağlık başta geliyordu çoğu insanda. Çoğu kişinin istekleri yıllara göre değişmiyor. Kimi 30 yıldır bir eve sahip olmak istiyor. Kimi yeni bir iş istiyor yıllardır. Kimi yıllardır beklediği aşkı bulmak istiyor. Tabii yeni yıla göre değişen umutlar da var. İşte bir ehliyet aldım bu yıl. Bir araba olsa hoş olacak. İşte yeni dizinin sezonlarını, bölümlerini izlesem o hoş olacak falan.
Kimisi sadece mutlu olmak istiyor. Bunun için ne gerektiği konusunda bir ölçütü yok. Şöyle bir bakınca çoğu kişi bu evleri, bu arabaları, bu eşleri mutluluğa ulaşmak adına istemiyorlar mı zaten? Bazen salt bir mutluluğa ulaşabilme imkanımız milyonluk bir eve, milyarlık bir arabaya ulaşabilme imkanımızdan daha zor geliyor sanırım bizlere. Yani mutlu olabilmek için araçlara ihtiyaç duyuyoruz. Garip ve yaşamın özü. Bir başka olay da aslına bakılırsa bu haftanın başlığına neden olan olaysa kendini gerçekleştiremeyen umutlarımız. 2020'de çoğumuzun başına gelen, yıllar değiştikçe yenilenemeyen ve bir sonraki yıla kendini devreden umutlarımız. Ve bizim varsayamadığımızı yok sayabilecek olma potansiyelimiz aslına bakılırsa. İşte 2020 yılı çok pasif geçti. Hepimiz evlerdeydik. İstediklerimizi gerçekleştiremedik ki elbette hepimiz için değil. Hepimiz için geçerli değil. Çok güzel işler yapan, çok verimli, üretken olan insanlar da var. Böyle bir yıl. Olay da burada başlıyor işte. Bizim istediğimiz ölçülerde var olmadı diye 2020'yi yok sayabilir miyiz? Hiç sanmam. Belki de 2020'yi yıllarca unutmamamıza neden olacak olay da tam olarak 2020 yılında yaşadığımız bedbahtlıklar. <laughs> Bu şuna benziyor. Yaşam içinde bizi kendimize en yakın kılan anlar, bizi kendimize en çok yaklaştıran anlar, belki de en çok varım dediğimiz anlar, en çok acı duyduğumuz, en çok utandığımız, en çok sorguladığımız anlar ve bir sonraki adıma gitmek için olabilecek en sağlam basamak olan anlar. Yani o bocalamada yok olmuş değil de o bocalama sayesinde daha da anlaşılmış, daha da belirlenmiş, yıllanmış olan umutlar. Böyle bedbahtlığı atlatmış ve bir sonraki aşamaya emin adımlarla ilerleyebilen umutlar. Makarenko'nun muydu? Dediği gibi tüm hayatım çok güzel geçti. Çünkü beni bugüne getirdi. Yani bizi bugüne getiren, geçmişte var edemediğimiz, kırılıp üzüldüğümüz ve gelecekte de var edeceğimiz tam olarak odur işte. 2020 bizi 2022'ye, 2050'ye götürecek olandır. Yani işin özü, Gerçekleşmeyen umutlarımız yok olmuyor. Yıllanıyor. Böyle yıllanmış şarap gibi, yıllanmış insanlar gibi. Daha oturmuş, daha olgun, daha bilinçli, daha lezzetli gerçekleştiği andan itibaren. Yani işin özü, keramet yıllarda değil, keramet yaşamakta. Tüm getirdikleri, götürdükleri, getirip götüremedikleriyle birlikte. <sighs> Öyle. Yıllanmış umutlarla bir sonraki yıllara diyelim o halde. Söylemek istediklerim bu kadar. Bir düşünelim bakalım bunlar hakkında. Yorumlarınızı bekliyorum bu konuya dair. Kızmak isterseniz ne diyor, ne anlatıyor bu kız diye ya da katılmak isterseniz ya da bu konuya dair söylemek istediğiniz bir şeyler varsa. Zaten arkadaşlar 60-70 kişiyiz. Ben mutlaka görürüm yorumlarınızı, <laughs> mesajlarınızı. Mutlaka bana bir yerlerden yazın. Çok teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Sizler mühimsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.